Yine Hakim İmam Ebu Hamid el-Gazali şöyle der: Bil ki hak ola sülük etmek isteyenler için irşad edici ve eğitici bir şeyhe ihtiyaç vardır. Ta ki eğiterek ondan kötü ahlakı çıkarıp yerine güzelini yerleştirsin. Eğitim ve terbiye mana yönüyle ekinin güzel, mahsulünün bol olması için tarlasından dikenleri ve yabancı otları ayıklayan çiftçiye benzer. Aynı şekilde hak yola girmek isteyen herkese de kendisine bu yolun adabını öğretecek ve Allah'ın yolunu gösterecek bir mürşide mutlaka ihtiyaç vardır. Çünkü Allah doğru yolu göstersin diye insanlara peygamber göndermiştir. Peygamber Efendimiz vefat etmek suretiyle Dar-ı Beka'ya irtihal ettiyse de Allah'a giden yolu gösterecek halifeler bırakmıştır. Resulullah'a halife olacak şeyhin şartı alim olmasıdır. Ama her alim halife olamaz. Bu sebeple sana şeyhin bazı alametlerini özetleyeceğim. Ta ki herkes mürşit olduğu iddiasında bulunmasın. Deriz ki, mürşit odur ki dünya ve makam sevgisinden yüz çevirsin. Silsilesi Resulullah'a kadar ulaşan basiretli bir mürşide tabi olsun. Az yemek, az konuşmak, az uyumak, çok namaz kılmak, çok sadaka vermek ve çok oruç tutmak suretiyle nefsini eğitmede maharetli olsun. Basiretli bir şeyhe ittiba etmek suretiyle güzel ahlakı kendisine huy edinmiş olmak, sabır, namaz, şükür, tevekkül, yakın, kanaat, kalp huzuru, tevazu, hilim, ilim, doğruluk, haya, vefakarlık, vakar, itinalı ve tedbirli davranış gibi hasletlere de sahip olması şarttır. İşte o zaman o mürşit uyulmaya layıktır. Peygamberin nurlarından bir nurdur. Her kim yukarıda bahsettiğimiz esvafta bir şeyh bulma saadetine erer ve şeyh de onu kabul ederse, gizli ve açık her halükarda ona hürmet etmesi gereklidir. Ey irşad talebinde bulunan akıllı kardeşim! Allah Celle Celaluhu seni de bizleri de mes'ud eylesin.
Bilesin ki muhlikat, münciyat, sülük ve muamelatın edeplerini öğrenmek farz-ı ayındır. Ancak ilahi cezbe, ilm-i ledun fıtrattan mukaddes ve temiz nefis vasıtasıyla kalb-i selime sahip olanlar müstesnadır. Yine bilesin ki zahiri ilim insanı tasavvuftan müstağni kılamaz. Nitekim bu durum mütekaddimin alimleriyle müteahhirin alimleri tarafından da kabul edilmiştir. Hanefilerden İbnül Hümam, İbn-i Şibli, Şuurun Bilali, Hayreddin Erremli, Hamevi ve benzerleri, Şafilerden Sultanül Ulema İz bin Abdüsselam, Ebu Hamid el-Gazali, Tacuddin es-Sübki, Allame İbn Hacer el-Mekki, Malikilerden Ebu Hasan eş-Şazeli, Ebu'l Abbas İbn Ataillah, İbn Ebi Hamza, Nasuruddin, Allame Ahmet Zeruk ve diğerleri, Hanbelilerden Şeyh Abdülkadir Geylani, Şeyhülislam Abdullah el-Ensari, İbn Neccar ve eski asırlardan zamanımıza gelen sayıları binleri aşan büyük alimler ve şerefli insanlar ki isimlerini sayacak olursak birkaç cilt kitap yazmaya ihtiyacımız olacaktır. Malumdur ki bazı kitaplar onları anlatmaya tahsis edilmiş ve bir çok büyük kitaplar da onların tabakalarını beyan etmek için tasnif edilmiştir. Bu durum araştırma yapanlara kapalı değildir. İşte bu büyük zatlar zahiri ilme kandıktan sonra batini ilim tahsil etmeye hizmetle, suluk ile güzel inançla, tam ihlasla, aşağılık hallerden arınma, faziletlerle donanma ile batın ehlinden istifadeye koyuldular. Bütün tahkikatları, hakiki keşifleri, kat'i ve sadık tecrübeleriyle tasavvufi hayatın lüzumuna kalben hasta, ruhen zayıf, mizacen bozuk olanlarca tasavvufun bilinmesine ihtiyaç duyulduğunu söylemişlerdir. Tasavvufi hayatın lüzumuna bu yüksek ruhlu, keskin zekalı, parlak görüşlü, bilgin ve düşünür evliyaların ittifakından daha doğru kim olabilir? Şeyhülislam el-Ensari der ki, kalp ilmine gelince o zevke ve vicdana dayanan bir ilimdir. Kalemlerin ağzına sakız olmaz, kitaplar ve evhamlar onu ihate edemez. O zahiri ilmin karşısında ağaca nispetle meyve hükmündedir. Şeref ağacıdır. Lakin istifade ancak meyvesi olabilir.
Tarikat-ı Muhammediye müellifi Allame Muhammed Birgivi Efendi der ki, tevekkül, tevbe, Allah Celle Celaluhu korkusu ve rıza gibi kalp halleriyle ilgili ilimleri elde etmek her Müslümana farzdır. Çünkü bunlar her halükarda vuku bulan şeylerdir. Aynı şekilde cömertlik, cimrilik, korkaklık, yiğitlik, tekebbür, tevazu, iffet ve israf gibi diğer ahlaki konularda da konu böyledir. Bunların haramlarından sakınmak ancak onları ve onlara zıt olan şeyleri bilmekle mümkündür. Kendisini beğenmişliğin en çirkini, yanlış olan fikrini beğenmektir. Ona sevinir ve onda ısrar eder. Nasihat verenin nasihatını dinlemediği gibi başkalarına cahil gözüyle bakar. Cenab-ı Hak buyurur ki, hiç kötü ameli kendisine güzel görünen kimse, hakkı hak ve batılı batıl gören kimse gibi olur mu? Fatır Suresi 8. Ayet. Dünya hayatındaki çalışmaları boşa giden kimseler, iyi ve sağlam iş yaptıklarını sanıyorlardı. Kehf Suresi 104. Ayet. Kendini beğenmiş kibir ve dalalet ehlinin hepsi, beğendikleri için fikirlerinde ısrar etmişlerdir. Bu kendini beğenmişlik, sahibi tarafından cehalet değil, ilim, hikmet değil, nimet, hastalık değil, sıhhat biliniyorsa, tedavisi çok daha zordur. Ne ilaç sorar ne de doktorlara kulak verir. O doktorlar da maddeten ve manen ilim ve ilahi marifetle Rabbani hakikatlere doymuş ehli sünnet vel cemaat alimleridir.